Evet, beceri temel ünite değerlendirme 1. Harita dikkate alındığında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Frigler ile Sümerler aynı bölgede kurulmuş. Yanlış. Sümerler Mezopotamya, Frigler Anadolu. Anadolu Mezopotamya'da birçok uygarlık kurulmuş. Evet, Asurlar var, Mezopotamya'da Sümerler var. Gibi gibi. Urartular, Frigler, Lidyalılar, Bizans, işte özür dilerim, İyonlar var Anadolu'da. Doğru. Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölge Mezopotamya olarak adlandırılmakta. Fırat ve Dicle nehirleri arasında Mezopotamya yazılmış. Doğru. Özgür düşünce ortamı bulunmasından dolayı İyonlar'da birçok bilim adamı yetişmiş. Yetişmiş ama haritaya göre yetişmiş mi? Görebiliyor muyuz? Hayır. Dolayısıyla 1 ve 4 yanlış. 2 ve 3 doğru. Bunun için sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. İkinci soru, görseller değerlendirilen Anadolu uygarlıklarının aşağıdaki ekonomik faaliyetlerden hangisiyle ilgilendikleri söylenebilir? Lidyalılar dönemine ait para madeni olduğunu görüyoruz. Frigler dönemine ait fibula demir olduğunu görüyoruz. Tabi bunlar demirden olmaları madencilikle uğraştıklarını gösterir. Bunun için sorumuzun doğru cevabı da A seçeneğidir. Beceri temel ünite değerlendirme soru 3. Doğada insan eli ile değmeden oluşan gezilip görülebilecek eşsiz güzellikler ve unsurlar doğal varlık olarak nitelendirilir. Doğal varlıklar kendinden oluşur. İnsanlar tarafından bu varlıklar sonradan keşfedilir. Ölüdeniz, Ihlara Vadisi, Pamukkale travertenleri doğal varlıktır. İnsan etkisi söz konusu değil ama Topkapı Sarayı Fatih Sultan Mehmet tarafından inşa edilen beşeri bir yapıdır arkadaşlar. Tarihi bir yapıdır. Dolayısıyla D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Dördüncü soru, verilen bilgilere göre Sümerlerle ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir demiş sorumuzda. Astronomi matematik alanında çalışma yapmışlardır diyor. Bir üçgenin iç açılarının toplamı 180 derece olarak hesaplamaları, ay yılı esasına dayanarak takvim hazırlamaları. Takvim hazırlamak için gökyüzünü gözlemlemen lazım. Astronomidir. 180 derece olarak bir hesaplama yapma matematik alanıyla ilgili olduğu için birinci öncülümüz doğru. Tekerleği bularak ulaşım alanına katkı sağlamışlardır diyor. Tabi Sümerler tarafından tekerleği icat etmeleri ulaşım alanına katkı sağladığı için ikinci öncülümüz doğru. Tabi bu diğer taraftan çivi yazısını icat etmeleri tarih çağları başlattıklarını kanıtlar. Çünkü tarih yazıyla başlar. Dolayısıyla üçüncü öncül doğru. Ziguratları askeri alanda kullanmışlardır. Depo, okul, rasathane olarak kullanmışlar. Din dışında burada askeri alan söz konusu değil. Bunun için dördüncü öncül yanlış. 1, 2, 3. öncül doğru olduğu için sorumuzun doğru cevabı da D seçeneğidir.